Karşıyaka deyince tabii kulüp başta ama kulübün maçlarının tarih boyunca sergilendiği, biz Karşıyaka'dan mezun olmuş ilkokullu öğrencilerin 19 Mayıs gösterilerini, 29 Ekim gösterilerini yaptığı Karşıyaka Stadı aslında kulübün olduğu gibi Karşıyaka beldesinin de can damarı demeyeyim, kalbidir. Yani bütün aktüel sportif olayların nabzının attığı, genç sporcuların yetiştiği, Karşıyaka'nın antrenman yaptığı, Karşıyaka Kulübü'nün sezon açılışlarının gerçekleştiği, maçlarının yapıldığı, Asım liglerinin yani semt takımlarının oluşturduğu eskiden bir karnaval havası içinde geçen Asım liglerinin gerçekleştiği Karşıyaka Stadı, Karşıyaka'nın temel tarihi yerlerinden birisidir. Atatürk'ün buraya hemen Karşıyaka'nın kurtuluşundan sonra, yani 9 Eylül'den sonra gelmesi, bir kere 1925'te gelmesi, Karşıyaka Kulübü'nün defterini imzalaması, bu kulüpte gördüğüm gençlik şayanı hayret derecede kuvvetli bir istikbal vaat etmektedir. Onlarla onur duyuyorum diye yazması. Bir sene sonra yeniden kulübü ziyaret ettiği zaman Karşıyaka futbol alanını gezdikten sonra 26'da bir daha buna benzer şeyleri kulüp defterine yazması son derece önemlidir. Çünkü Karşıyaka ile Mustafa Kemal arasında ve kulüp arasında, KSK arasında sarsılmaz bir bağ vardır. Karşıyaka Spor Kulübü 1 Kasım 1912'de kurulurken kurulan takımın Karşıyaka Mümarese-i Bedeniye Kulübü olarak kurulduğu zaman o ilk şanlı kurucular tarafından bunlar nerede top oynuyorlardı? Omiros tarlasında top oynuyorlardı. Omiros tarlası şimdi Karşıyaka'da çocuk yuvasıyla Türk Birliği Okulu ve Karşıyaka Lisesi arasındaki boş bir alan. Türkler ancak orada top oynuyor, Türk çocukları. Rumlar Karavokili tarlasında oynuyorlar Karşıyaka'da, istasyon civarında. Panianos, Apollon, Garibaldi gibi yabancı takımların İzmir'de birçok futbol sahaları var ondan sonra. Yani tahtadan tribünler şeklinde. Ama 1912'de Türk takımı yok. İttihat Terakki Partisi Türk gençleri arasında futbolu yaygınlaştırmak için ne yaptı? 12'de Karşıyaka'yı kurdu. Mahmut Celal Bayar'ın şeyinde isteği üzerine 14'te Altay'ı kuruldu. Yani Karşıyaka Kulübü rengini seçerken neden yeşil kırmızı seçti?
Kırmızı Türklüğü, yeşillik İslamlığı sembolize ettiği için. Yani Türklük ve İslamlığı yabancı, gayrimüslim, Rum, Ermeni, İngiliz, Fransız takımlarına karşı savunmak için. Karşıyaka'nın çıkışı da böyle bir şanlı çıkıştır. Ulusal bir çıkıştır. Milli bir çıkıştır. Ama futbol oynayacak bir tarladan başka, çamurlu Omiros tarlasından başka, Omiros'ta bir Rus göçmeni, onun ismini taşıyor. Orada top oynuyor çocuklar. Bir statları yok. Daha sonra Karşıyaka Kulübü kurulduktan sonra Bostanlı'ya doğru sahilden giderken, şimdiki Osmanzade durağına gelmeden önce, Aksoy yani Girne girişine gelmeden önce boş bir arazide orayı Karşıyakalılar düzleştiriyorlar. El birliği içinde orasını bir futbol sahası haline getiriyorlar. Direkleri dikiyorlar. Üst direği de dikemiyorlar. Oraya da ip geriyorlar. Tribün falan yok. Tahta köhne böyle ahşap tribünler yapılıyor. Ve bu 1930'a kadar böyle geliyor. Ondan sonra o tribünler tabii tahta olarak daha sonra daha güzelleştiriyor, düzeltiliyor, saha düzleştiriliyor falan ama ancak 39'da Behçet Uz İzmir Belediye Başkanı iken Karşıyaka Spor Kulübü'nün tesislerinin temeli atılıyor. Yani betonarme bir tribün inşa ediliyor. Orada soyunma odaları yapılıyor. Çok daha sonra basket sahası filan kapalı salonu yapılıyor. Şimdi mesela ben hatırlıyorum 1955'lerde Ankara İlkokulu öğrencisi olarak 23 Nisan törenlerimizi, daha sonra ortaokulda 19 Mayıs törenlerimizi o statta yapardık. Yani o stat bizim hem yeşil kırmızı aşkımızı hem de milli heyecanımızı Cumhuriyet Bayramı ile 19 Mayıs'ta 23 Nisan'da bütünleşmiş bir yeşil kırmızı aşkı sarmalayan bir kutsal toprak parçasıdır. Hatta ilk Karşıyakalıların o sahayı düzleştirirken yaptıkları bir duvar vardı orada böyle. Sadece bir duvar. Üzerinde kale direkleri beyaz badanayla çizilmişti. Her Karşıyakalı çocuk mutlaka topunu alıp o duvarın önüne gitmiş ve defalarca o duvara şut atmıştır. Yani futbolcular Gazci Erol, Goda Cengiz, Baba Rafet, işte Kaleci Muhip, ondan sonra Bulut, Moto Özcan, O gün Altıparmak. Biz çocukluğumuzda, gençliğimizin ilk yıllarında onları böyle büyük bir hayranlıkla seyrederdik o duvara. Ondan sonra böyle toprağın üstünde duran kale büyüklüğünde bir duvar bu. Ondan sonra şiddetli olarak şut atarlardı. Hatta Goda Cengiz o kadar sert vururdu ki ulan bir gün duvar yıkılacak mı diye endişe ederdik. Ama onlar işlerini bitirince biz tıfıllar Uyduruk toplarımızla aynı duvara şut atardık. O açıdan Karşıyaka Stadyumu şu anda şeye bitişik haliyle, orman fidanına bitişik haliyle Karşıyaka'nın tarihinde bir anıt yerdir, bir abide yerdir benim kanaatim. Şimdi Karşıyaka Stadı'nın Karşıyaka'nın mutlu günlerine yönelik de önemli hatıraları vardır. Bu bir sezon açılışı olur. Karşıyaka Spor Kulübü'nün bir kutlaması olabilir. Yahut ben hatırlıyorum, Karşıyaka Spor Kulübü futbolcuları antrenman yaparken dahi Bostanlı'dan, Alaybey'den, Soğukkuyu'dan davul zurna getirilir. Onlara destek olunurdu. Mahalleler kaynaşmış haldeydi. Karşıyaka Spor Kulübü'nün çevresinde Karşıyakalılıklarını devam ettirecek bir ivme, bir mecra bulurlardı. Takım şampiyon olduğu zaman da ben mesela en şanlı yılı 1987 yılı olarak hatırlıyorum. Takım hem lige çıktı, aynı zamanda da basketbolde Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı kazandı. İşte stadın önünde yapılan eğlence 1987'de takımın lige çıkması, Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı da kazanması, Selçuk Yaşar abimizin Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı eline kaldırarak ondan sonra sahada taraftarlara kafkaf çektirmesi, bir anda stadın önünde yüzlerce binlerce kişinin toplanmasına, daha sonra bu kalabalığın yayılarak bütün sahile yayılmasına, İskeleye yayılmasına, Alaybey'e yayılmasına, Bostanlı'ya yayılmasına ve yeşil kırmızı bayrağını, atkısını, şapkasını, giysisini kapan herkesin kadın erkek çoluk çocuk sahile yığılmasıyla inanılmaz bir gece yaşandı. Yani ben o zamanlar 87'de 40 yaşında filan bir insandım. Ben 15-16 yaşındaki çocuklarla omuz omuza, kol kola caddelerde halay çekerken buldum kendimi gece yarısı. Daha sonrası birisi o fotoğraflarımı çekmiş benim. O fotoğrafları bana getirdi. Baktım çoluk çocukla ben kendimi kaybetmişim. Karşıyaka Stadı daima Karşıyaka şenliklerinin, Karşıyaka festivallerinin, Karşıyaka'nın galibiyetlerinin bir merkezidir. Yani nasıl biz Mustafa Kemalcilerin şeyi, kalbi Anıtkabir ise Karşıyakalıların da yönü, ondan sonra yönergesi Karşıyaka Stadı'dır. Yani Karşıyaka Stadı yok edin şimdi. Oraya AVM dikin. Ondan sonra alışveriş merkezleri yapın filan. Karşıyaka'nın kolu bacağı kesilmiş olur. Yani bir anlamı kalmaz. Karşıyaka Stadı'na sahip çıkmak lazım. Şimdi Beşiktaş nasıl kendi sahasına sahip çıkıyorsa İstanbul'un trafiğinin en yoğun olduğu her yöne, Boğaz'a, Tophane'ye, Taksim'e, Maslak'a giden yolların kavşağında hiçbir şekilde araba park edilmeyecek, trafiğin aktığı bir yere ondan sonra 70 binlik, 80 binlik bir stat düşünülüyorsa o tam böyle Beşiktaş'ın göbeğine, bizim trafik akışımız Karşıyaka Stadı'nın önünde gelişli gidişli. Yani bir Alaybey İzmir yönü var, bir Bostanlı Mavişehir yönü var. Yani trafik ikili olarak akıyor. Bal gibi arabalar oradan gelir giderler. İlerideki yeni yapılacak park yerlerinde park ederler. Arabalarını sokak içlerinde bırakırlar. Binlerce, on binlerce kişi Karşıyaka Stadı'na gelir. Yeni yapılacak statta Karşıyakalılık ruhu devam eder. Ha bu denenir. Hakikaten ben onu öyle bir şey hayal etmiyorum ya. Çok büyük bir trafik sıkışıklığı olur. Yani Karşıyaka'da, Karşıyaka Stadı modern bir şekilde oraya yapıldı diye bütün işler rap diye durur, stop eder. Karşıyakalılar kımıldayamaz hale gelirlerse yine o zaman başka çare düşünülür. O stat kalır ve Çiğli'de başka bir yerde yeniden Karşıyaka'nın devamı olur. Ama mutlaka Karşıyaka Stadı revize edilmeli, modernleştirilmeli. Neden yani şimdi Karşıyaka gitsin de Buca sahasında oynasın? Karşıyakalı insanlar yürüyerek maçlarına gelmesinler mi? İhtiyar bir insan olarak nasıl gidecek? Ta Çiğli'ye, Menemen'e, orada yapılacak statlarda. Herkesin arabası mı var? Toplu ulaşım vasıtalarına nasıl binecek? Ondan sonra bunun gidişi nasıl olacak, gelişi nasıl olacak? Yağmurda, kışta, çamurda nasıl olacak bunlar? Ama insanlar evlerinden çıkıp Karşıyaka'nın ara sokaklarından üstlerinde yeşil kırmızı atkılarıyla şarkılar söyleyerek stada doğru şöyle bir aksalar ondan sonra. Yani buradaki trafiği düzenlemek, o stadı modern bir hale getirip Karşıyaka'nın modern futbol ve renk aşkına cevap vermek çok büyük bir problem mi yaratacak şehrin içinde? Ben zannetmiyorum. Karşıyakalı gençlere Bütün bu bilgilerimi Karşıyaka'ya bayrak çeken kahramanların, başta Bombacı Ali Çavuş olmak üzere hayatlarını, Karşıyaka Spor Kulübü'nün milli kahraman derecesindeki kahraman futbolcularını, başta Godo Cengiz olmak üzere, Gazi Erol olmak üzere, Ahmet Tuna olmak üzere, hepsinin anılarını artık sizlere, genç nesile emanet ediyorum. Mustafa Kemal'in Karşıyaka'sı için kafkaf çekmek daima güzel bir duygu çoğalmasıdır. Kaf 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 sin sin sin, kaf sin kaf sin kaf.